Ben bir şeyi çok merak ediyorum. Şimdi
Bir insanın başına ne gelirse meraktan gelir.
Merhaba arkadaşlar. İnsanlarda ve hayvanlarda gözlenen araştırma ve öğrenmeye yönelik davranış biçimine merak denir. İnsanoğlu bu davranış biçimi sayesinde öğrenmekte, kendini geliştirmekte ve içinde bulunduğumuz evreni ve bu evrenin barındırdığı olasılıkları, rastgelelikleri ve belirsizlikleri incelemektedir. Bu bilinmezlikler üzerine kafa yoran ve merak eden insanlardan biri olan bilim adamı Werner Heisenberg 1927 yılında merak ettiği fakat kesin bir sonuca varamadığı bu duruma belirsizlik ilkesi adını vermiş ve bu ilke sayesinde bildiğimiz evrenden ve fizik yasalarından farklı bir evren olan kuantum evreninin ve kuantum fiziğinin kapıları biraz daha aralanmıştır. Yani ateşin keşfinden kuantum fiziğine giden o uzun süreci merak duygusu başlatmıştır. Ben ve ekibim sizin kuantum fiziği ve parçacık hareketleri hakkındaki sorularınıza yanıt veremeyiz. Fakat içinde bulunduğumuz dünyanın ücra köşelerinde bulunan kendine özgü özellikleriyle bilinmeyi hak eden ülkeler ve o ülkelerin vatandaşları hakkındaki merakınızı bir parça giderebileceğimizden kesinlikle eminiz.
Böyle felaket de ancak benim başıma gelebilir. Neden mi? Ha, her tuzak hıyar olursan sonun budur işte.
Bu bölümde sizlerle üzerinde 14 kattan yüksek bina bulunmayan, %94 okur yazar oranı ile 3 resmi dili bulunan 322 ada ve 522 küçük adacıktan oluşan tropikal ormanlarla çevrili ve tropikal iklime sahip Güney Pasifik'teki Okyanusya bölgesinde yer alan Fiji'yi, resmi adıyla Fiji Cumhuriyeti'ni inceleyeceğiz.
Fiji tarihinde geçen eski bir mitolojiye göre Fiji tarihi milattan önce 1500 yılında Mısır'ın kuzeyindeki Tanganyika'dan göç eden Şef Lutuna Soba Soba ve taşıdığı özel kargo ile başlar. Bu kargo Kral Solomon'un hazineleri arasında yer alan bereket kutusudur. Kutu bu yolculuk sırasında Mamluka adasında suya düşer ve şef kutunun sudan alınmamasını, düştüğü yerde kalmasını emreder. Kutunun halen o düştüğü yerde olduğuna ve gömülü olduğu bölgeye bereket getirdiğine inanılır. Yani bildiğiniz batıl inancın Fiji versiyonu.
Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Neler yapıyorsunuz?
Burası bizim küçük bir heykel atölyemiz. Bunlar da benim bereket ve Anadolu temalı sergi çalışmalarım.
Kusura bakma arkadaş emme. Ni oran var ni orantı. Bacak 30 santim yok, yarak 40 santim. Geçmişini sikerim böyle heykelin.